Ya Mert Demir, baba sen ne yapıyorsun ya? Serenay Sarıkaya'yla aşk yaşamıyorum diye ya da aşk yaşıyorum diye ortalığı arada bir velveleye veriyorsun. Ne zaman bir şarkın çıksa, ne zaman bir promosyona ihtiyacın olsa Serenay Sarıkaya'yla poz veriyorsun. Ben eskiden inanmıyordum. Hani bu bir reklam aşkıdır, değildir filan falan inanmıyordum. Ama geçtiğimiz hafta yaşadığım şeyden sonra Mert kusura bakma, ya sen Serenay'ı ya da Serenay seni çok pis kullanıyor. Biriniz birinizi kullanıyorsunuz. Neden mi? Dostlar hemen söyleyeyim size. Geçtiğimiz hafta salı ya da çarşamba günü durup dururken Serenay Sarıkaya Instagram'dan Mert Demir'le bir takım pozlar ve bir takım böyle e, güzel sevgili pozları paylaştı. Hadi dedik tamam bunlar sevgiliymiş demek ki dedik. Derken ne oldu biliyor musunuz? Cuma günü bana ve herkese, tüm medyaya, tüm basına Mert Demir'in yeni şarkısının, yeni albümünün tanıtım e-maili geldi. E kardeşim ayıp ya. Bu kadar da göstererek yapmayın ya. Önce Serenay Sarıkaya Mert Demir'le pozlar paylaşıyor. İki gün sonra da şarkı servis ediliyor. E şimdi bunu, bundan hangi anlamı çıkartabiliriz? Durup dururken neredeyse bir iki aydır hiçbir poz paylaşmazken bir anda Serenay Sarıkaya ile aşk pozları paylaşmasının anlamı ne olabilir? Yeni şarkıları çıktı, dinleyin. Bu ucuz promosyon, ucuz reklam. Dolayısıyla ben yemem. Ha, halk da yemez, size söyleyeyim. Ha burada Serenay Sarıkaya Mert Demir'e çok mu aşık da onun başarılı olması için mi yapıyor bunu? Yoksa Mert Demir ya Serenay benim albümüm çıkacak bir el atsana bana deyip de e, albümü yayınlanmadan iki gün önce böyle güzel pozlarını mı paylaştırtıyor Serenay Sarıkaya'nın hesabına bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim, çok ama çok ucuz bir reklam taktiği bu. Adam gibi bir promosyon yap. Çık billboardlara, çık Spotify'a reklamını ver. Niye ille de Serenay Sarıkaya'yla yan yana fotoğraf çektiriyorsun? Bak bu üç oldu Mert, üç oldu. Dördüncüsünde patlarsın söyleyeyim sana. Benden söylemesi bir abi tavsiyesi.